Pipeline of drugs flowing from Mexico to Chicago.
In the pantheon of drug prosecution.
Live to talk about it.
Certainly, uh, the Flores brothers cooperating and providing all
Hayal edin, El Chapo'nun arkasında gölgeleyen bir kardeş vardı. Görünmeyen bir el, dünyanın bir efsaneye bakarken tüneller kazıyor, servetler inşa ediyor. Sinaloa'nın uzak tepelerinde, Forbes'a asla girmemiş bir adı saklayan küçük bir köy vardı. Aurelio Guzmán Loera. Aurelio, altın üçgende büyüdü, afyon ve marihuana yetiştirme sanatını öğrendi ve kartelin imparatorluğunun milyar dolar makinesine dönüşmesini izledi. On yıllar boyunca Aurelio, gölgelerden işlem yaptı, kanun uygulayıcılarıyla manevra yaptı ve imparatorluğunu gizli tuttu. Ancak F B M'nin sonunda yaklaştığı gün, imparatorluğu çöktü ve sessiz Capo'nun saltanatı kesintiye uğradı. Bugünün videomuzda, Aurelio'nun gizemli yükselişinin katmanlarını geriye doğru açacağız, hala komuta edebileceği servetleri ortaya çıkacağız ve Amerika Birleşik Devletleri adalet sisteminin son selamını verdiği bu sarsıcı anı ayrıntılı olarak anlatacağız, her zaman. El Chapo'nun kardeşi, hedefte duran son eski tarzlı Capo'nun anlatılmamış hikayesini getirirken dinleyin. Ve tutun. Çünkü bu tutuklamanın bir dönemin sonunu işaretlediği nedenini anlatacağız. Ne olsaydı El Chapo'nun arkasında gölgeleyen tek bir figür değil, tam bir kardeşti. Forbes listesinde asla görünmeyen ancak en ünlü kartel kralının imparatorluğuyla rekabet eden bir el. Sinaloa'nın sert tepelerinde, La Tuna adlı küçük bir köy, Aurelio Guzmán Loera adlı bir çocuğu büyüttü. Çocukluğu, haşhaş ve mısır kokusu arasında geçti. Hayatta kalma ve suç arasındaki çizgi günlük işe karıştı. İlk afyon bütünü hasattan, sadece yetiştirme sanatını değil, evlerinin sakin bir alanından uzaklaşacak bir geleceğin matematikini de öğrendi. La Tuna'da, uyuşturucu yetiştirme gizli bir eğlence değil, nesiller boyunca aktarılan bir geçim kaynağıydı. Toprak, fasulye ve acı çiçekler veriyordu ve Guzmán ailesinin elleri, her ikisini de pazaraya sunma bilmekteydi. Sabit parmaklar ve dikkatli zihinle, Aurelio, ebeveynleri Alio ve Mara Consuel'in ekip, bakıp ve hasat ettiğini izledi. Bir avuç tohumun, kararlı bir kar ağına dönüşebileceğini, bu bütünleri yerel alıcılarla takas etmenin Sierra'da sakin ama güçlü bir ağ oluşturduğunu gördü. Dünya daha sonra genç kardeşinin gösterişli yükselişini kutladığında, El Chapo, büyük kardeş, farklı bir yolu seçti. El Chapo, başlıkların gürültüsünü, cesaretli kaçışları ve bir uyuşturucu kralının parıldayan üne arzulu. Aurelio ise, yavaş, sistematik olarak hareket etti, kartelin daha büyük yapısında görünmez kaldı. Sierra'nın dolambaçlı patikaları ona bir sığınak sundu, dikkat çekmeyen bir şekilde temellerini inşa edebileceği bir yer oldu. Kardeşi manşetlere çıkarken, Aurelio sessizce bir ağ genişletiyordu.
Bu ağ bir gün kardeşinin kurduğu gösterişli imparatorluğa bile rakip olacaktı. bin dokuz yüz doksanlar Sinaloa Karteli için bir dönüm noktasıydı. El Chapo La Tuna'dan ayrıldı, Guadalajara karteline katıldı ve cesur soygunlarla gözü pek kaçışların yolunu açtı. Onun kamuya açık maceralarının arkasında, Aurelio düşük profilli operasyonların sağlam omurgasını oluşturdu. Yasal tarım ile yasa dışı ticaret arasındaki sınırın yüksek rakımda hava kadar ince olduğu bir ortamda, hareketlerini sessiz tuttu, varlıklarını işaretlemedi ve ittifaklarını dağların coğrafyasına kök saldı. Küçük kardeşinin yakın çevresinin saygısını kazandı. Bu güven, kolluk kuvvetlerinin rüzgarı değiştiğinde hayati olacaktı. iki bin on beş yılı bir dönüm noktası oldu. Maksimum güvenlikli bir hapishaneden cesurca kaçtıktan sonra, El Chapo gölgelerin arasına geri çekildi ve kartelin operasyonlarının kontrolünü seçilmiş bir grup güvenilir figüre devretti. Oğulları, Damaso Lopez ve Aurelio. Sembolizm ve stratejiyle dolu mühürlü bir mektup, büyük kardeşe sessiz ortaktan küresel bir uyuşturucu ağının ortak liderliğine yükseltesek bir rol verdi. O mektup ani bir değişimi işaret etmedi. Bu, operatörden komutana evrilen yavaş bir geçişti ve Aurelio İmparatorluğu Sinaloa dağlarının derinliklerinden yönetmeye devam etti. Aurelio, Sierra'da zaten derin bağlar kurmuştu. Gentit del Guano olarak bilinen küçük ama güçlü milis grubu, bir tetikçi çetesinden fazlasıydı. Her gizli patikayı, bir baskını haber verebilecek her kaya kaymasını yakından bilen bir askerler topluluğuydu. Sadakatleri gösterişli hareketlerde değil, Daco Badira'da, Guzmán ailesinin kökleri derin bir bölgede, Badira'nın efendisi lakabını kazandı. Gücü Badira'yı kapsıyor. Sierra'daki özel ordulara ve eroin, fentanil, metamfetamin ve marihuana üretimine sahip. Arizona'daki önemli kaçakçılık rotalarına etkisi var. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri talebi artarken bu koridorun kar getirisi artıyor. Meksika belgeleri sızıntıya uğrayarak bu rotalardaki egemenliğini doğrularken, Amerika Birleşik Devletleri savcılarının operasyonunu sınırları aşan bir uyuşturucu kaçakçılığı ağı olarak tanımlıyorlar. Bu da onun etkisinin derinliğini gösteriyor. El Chapo'nun gösterişli efsanesine rağmen, Aurelio bir uyuşturucu baronunun zenginliğini yeniden yazıyor. Zenginliği gürültülü değil, hesaplanmış, tartışmasız ve Sierra Madre'nin derinliklerinde saklı. Asla tutuklanmadı, asla mülk elinden alınmadı, varlıkları tamamen korunuyor, gayrimenkul, tarım girişimleri ve suçlu faaliyetlerin kapaklarını oluşturan meşru işletmelerin arkasındadır. Kişisel servetinin tahmini dört ila on milyar dolar arasında değişiyor. Bu da paranın gürültüden ziyade kararlılık ve tartışmasızlıkla ölçülmesi anlamına geliyor. Çeşitlenmiş portföyü, arazi sahiplikleri, küçük işletmeler, belki de suçlu gelirleri kapatan meşru girişimler, servetini dokunulmaz hale getiriyor. Sinaloa'nın uzak bölgelerinde, yetkililerin suçlu faaliyetlerle bağlantılı kanıtları olmadığı için mülkleri dokunulmaz kalıyor ve dağlar mükemmel bir koruma sağlıyor.
Once had a bounty on his head placed there by the drug lord himself.
With the exception of Osama bin Laden, I think.
Aurelio'nun mirası sadece kaçaklanan uyuşturucunun miktarıyla ölçülmüyor. Kartelin yapısının dayanıklılığı onun yönetimi altında ölçülüyor. İşlemleri şimdi insan zekası ağları, yerel toplulukların derin güveni ve her an vurduğunda olabileceği korkusu üzerine çalışıyor. Sierra halkı, önceki endişelerine rağmen şimdi onu güçlü bir figür olarak görüyor. Ki bu figür onları koruyabilir ve bölgeyi, başka bir durumda kaosun içine düşebilecek bir bölgeyi düzenleyebilir. Çiftçilerin önceki zamanlarında yaşadığını koruyan araziyi, tarihin en güçlü uyuşturucu imparatorluklarından birini koruyan bir kaleye dönüştürdü. Sierra Madre'nin dik tepelerinin sakin sabah saatlerinde, imparatorluğunun ritmi yeniden başlıyor. Gizli bir boru hattının sızıntısı, dört dört konvoyunun gürültüsü, gizli emirleri yayınlayan uydu radyosu kanalının alçak gürültüsü, bunlar onun sessiz hakimiyetine eşlik eden sesler. Yüksek Sierra dağlarını çaprazlayan yollar dik, toprak ve herhangi bir ordunun hassasiyetle geçmesi neredeyse imkansızdır. Yine de, bu yollar otuz yıldan fazla süredir onun sürekli gözetimi altında hayatta kalan bir sistemin damarları olarak kalmıştır. Aurelio hiçbir zaman bir hücrede oturmadı ya da bir hakimin tokmağıyla yüzleşmedi. Hiçbir zaman bir delil zincirinin ya da mahkeme emriyle yapılan bir aramanın arkasına saklanmak zorunda kalmadı. Dağlar onun tanıkları, kalkanı ve imparatorluğunun omurgası oldu. F B I'ın bu hikayeye girişi derin bir kaçınılmazlık anıydı. On yıllar boyunca Aurelio'yu koruyan sessizlik, şimdi onun sonunu getirdi. Gözetim, istihbarat toplama ve uluslararası işbirliği sonunda onu gizli tutan örtüyü deldi. Ajansın çabaları, dağ patronunu tutuklanma eşiğine getiren koordineli bir operasyonla doruğa ulaştı. El Chapo'nun gösterişli kaçışlarına alışık olan dünya, şimdi Aurelio'nun sessiz egemenliğinin nihayet açığa çıkışını izliyordu. O anda, onu otuz yıl boyunca koruyan dağ, adaletin acı gerçeğiyle yüzleşti. Bir zamanlar Sierra boyunca yankılanan, saygı ve korkuyla fısıldanan isim, şimdi bir manşet, gölgelerin düşüşünün bir sembolü oldu. Nihayet yakalandı, sabırlı stratejinin nihayet amansız bir kovalamaca tarafından alt edildiği an. Şafakta başlayan ritim, boru hatlarının tıslaması, konvoyların hışırtısı, şimdi durdu, dağın sessiz nabzı kesildi. Bir zamanlar yüksek Sierra dağlarını çaprazlayan, dik ve herhangi bir ordunun geçmesi neredeyse imkansız olan yollar, şimdi yasal sonuçların ağırlığını taşıyor. Kartelin bir zamanlar dağ coğrafyasıyla korunan çekirdek operasyonları, en kalıcı gücün bile sonsuza dek gizli kalamayacağı inkar edilemez gerçekle yüzleşti. Ve üçten fazla yıl boyunca, dağlar sabit şahitleri olmuştur ve şimdi, sivri tepelerin üzerinde şafak doğarken, onun mirasının ritmi sonunda sona eriyor. Son defa hoşça kalın. Dağın sessizliği her zaman çift keskin bir kılıç olmuştur.
Bir perde, bir elin saklama sanatına hakimiyetle kolayca çekilebilen. Aurelio, kayayı ve taşları müttefikleri haline getirmiş, vadi altındaki sessiz, ritmik ekonomiyi yerden büyütmüş. Her sirt, her kanyon sadece geçiş için değil, egemenlik için haritalanmış, sadece dağ patronunun operatörlerinin okuyabileceği bir mozaik rotalar. Bu yolların hassasiyeti, deneyimli bir askeri komutanın harita ustalığını yansıtmış, onun imparatorluğunun her yönünü tanımlayan titizlik bir kanıtı olmuştur. Bu ağın kalbi, La Lagunita, bir çiftlik, havadan bakıldığında, kayalı bir yamaç üzerinde konumlanan adobe yapılar kümesi olarak görünüyor. Ancak çiftliğin çevresi farklı bir gerçeklik gizliyor. Kapı arkasında bekleyen özel zırhlı dört dörtler, tek bir helikopteri barındırabilen gizli bir helikopter pistesi ve lüks otellerle rekabet edebilecek kadar ihtişamlı içeriğe sahip bir bunker. La Lagunita, bir dizi çiftlikten oluşan bir sistemin sinir merkezidir. Bir hub, birbirinden bir veya iki mil uzaklıkta dağılmış onlarca karakola bağlayan. Her nokta arasında, yıllar boyunca trafiğe maruz kalmış, limonit ve bazalt içinden oyulmuş gizli tünellerin bir ağı uzanıyor. Bu yeraltı arterleri, yol, köprü ve kontrol noktalarını bir demiryolu gibi kolayca atlayarak, kaçak malların serbestçe akmasını sağlıyor. Kontrol, her kaçak malların dağların eşiklerini geçtiğinde karışan kararlı bir vergilendirme mekanizmasıyla sağlanıyor, küçük sevkiyatlar için küçük bir yüzdeye kadar değişen, yüksek değerli mallar için ise aşırı bir orana kadar değişen bir vergiye tabi tutuluyor. Vergiler, para, mallar ve hatta dağ patronuna sadakat yemin eden yerel topluluklardan çalışma gücüyle toplanıyor. Altın üçgenden geçen her bir koka fıçısı veya fentanil paketi, Aurelio tarafından bölgenin güvenliği ve altyapısı için talep edilen bir vergiye tabi tutuluyor. Karşılık olarak, topluluklar, çoğu federal karayolları gibi güçlü yollar, bir kaos dünyasında düzen hissi ve diğer yerlerde uyuşturucu ticaretini tanımlayan şiddetten bir koruyucu alıyor. Koruma, Aurelio'nun yönetiminin üçüncü ayağı, sadakat kadar ateş gücüyle de ilgiliydi. İnsan unsurunun herhangi bir mayın tarlası kadar etkili olabileceğini anlamıştı. Ailelerin nesiller boyunca izole şekilde hayatta kaldığı bir bölgede, dağ patronunun istikrar vaadi cazip bir teklif haline gelmişti. Şehir kolluk kuvvetlerinin erişiminden uzakta yaşamaya alışkın köylüler, sert hava koşullarını ve dış tehditleri uzak tutabilen tek bir adama güvenmeyi öğrendiler. Onun varlığının sağlayabildiği aidiyet duygusu karşılığında kişisel güvenliklerinden vazgeçmeye razıydılar. Dış saldırı zamanlarında, ister rakip gruplardan ister federal apanlardan gelsin, bu karşılıklı ilişki yerel direniş olarak ortaya çıkıyor. Ancak dağ patronunun kendi güçleri zayıflatılırsa bu duvar yıkılıyordu. İttifaklar, bu kaleyi güçlendiren kilit taşlardı.
Watch that federal agents arrested and flipped twin brothers from Chicago's Little Village neighborhood, Pedro and Margarito.
Aurelio, Guzmán mirasının varisleri olan Los Chapitos ile ve saldırgan yayılmacı yaklaşımıyla bilinen C J N G karteliyle bağlar kurmuştu. Bu koalisyonlar, Altın Üçgen'in uyuşturucu rotalarına tamamlayıcı bir dinamik getirdi.
Los Chapitos, Sinaloa'nın tarihsel hakimiyetinin mirasını taşırken, C J N G Aurelio'nun hesaplı tutuculuğunu dengeleyen bir vahşilik katıyordu. Birlikte, eroin, metamfetamin ve kokaini Amerika Birleşik Devletleri'ne ve ötesine taşıyan koridorlar üzerinde sıkı bir hakimiyet sağladılar, gelir kaynaklarını çeşitlendirirken dağ patronunun operasyonlarını Sinaloa kartelini çökertmek için milyonlar harcayan federal kurumların gözünden uzak tuttular. Böyle bir hakimiyetten kaçınılmaz olarak çatışma doğdu. Altın üçgenden kendi payını almak isteyen La Mayiza grubu, dağ patronunun üstünlüğüne meydan okudu. Çatışmalarının ilk ayları, özenle planlanmış pusu ve gizli baskınlarla doluydu. Fakat Sierra'yı çaprazlayan tüneller ve sığınaklar afilen, dağ yaşayan bir kale haline gelmişti. Geleneksel kuvvete karşı dirençli ve sızmaya karşı tasarlanmıştı. İnsan unsuru da kritik bir rol oynuyordu. Aurelio, kişisel sadakate büyük önem veriyor, Sierra'nın kültürel normlarını kendi lehine kullanıyordu. Hayatları izolasyon ve zorlu çevre koşullarıyla şekillenen yerel halk, onlara aksi takdirde acımasız olabilecek bir dünyada istikrar getiren bir adama güvenmeyi öğrenmişti. Yaşam tarzlarını korumak için kişisel güvenliklerinden vazgeçmeye istekli olmaları, dağ patronunun adamlarının sahada nadiren sayıca az olmasını sağlıyordu. Yetkililerin onları yakalamaya yönelik herhangi bir girişimi muhtemelen yerel direnişi tetiklerdi. Bu, izole ortamlarda çalışmaya alışkın kurumlar için zorlu bir engeldi. R sekiz biriminin hikayesi, dağ patronunun karmaşık ağına bir katman daha ekliyor. Yakın mesafe çatışma ve gizlilik konusunda eğitilmiş bu operatörler, Aurelio'nun altyapısını tanımlayan tünellerde fark edilmeden hareket edebiliyordu. Federal kurumlar zırhlı konvoylar gönderdiğinde veya pusu kurmaya çalıştığında, R sekiz ekipleri beklenmedik açılardan saldırıyor, tehditleri yüzeye çıkmadan önce etkisiz hale getiriyordu. Operasyonları, her sığınaktaki bağımsız enerji kaynaklarıyla senkronize şekilde yürütülüyor, böylece bir konvoy durdurulsa bile kartel üyeleri kesintisiz çalışmaya devam edebiliyordu. Bu, dağ kalesinin her taşına işlenmiş öngörünün bir göstergesiydi. La Mayiza fraksiyonunun bir alt kuruluşu olan Laita'nın bomba girişimi, süregelen çekişmede keskin bir anı işaretledi. Laita'nın kendi cephaneliği tarafından tasarlanmış sofistike bir patlayıcı cihaz, dağ patronunun sığınaklarından birinin yakınında patlatıldı. Amaç, yeraltı yaşam hatlarını koparmaktı. Ancak patlama, tünellerin beton ve çelik katmanlarıyla güç her kaçak sevkiyat incelendi, kaydedildi ve kar ihtiyacı ile sadakati sürdürme gerekliliği arasında bir denge gözetilerek vergilendirildi. Para, tünellerden bankalara, mutfaklardan pazarlara aktı. Akışı hiçbir zaman durmadı. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı bile, karmaşık adli muhasebe birimleriyle para izini takip etmekte zorlandı. Her biri bağımsız bir dizel jeneratöre sahip olan sığınaklar ağı, operatörlerin dışarıdan ikmal olmadan haftalarca çalışmasına olanak tanıdı ve böylece uyuşturucu ve para akışının kesintisiz kalmasını sağladı. El Juanito, Aurelio'nun oğlu, Sierra'nın taş duvarları arasında büyüdü.
Küçük yaşlardan itibaren vergilendirmenin incelikleri, tünel bakımının lojistiği ve koruma sanatı konusunda eğitildi.
Babasının felsefesini bünyesinde barındırıyordu, gösterisine ziyade strateji.
Uyuşturucu ticaretindeki yaşıtları ya hapisteydi ya da şiddetli sonlarla karşılaşmıştı. El Juanito ise Sinaloa Karteli'nin iç çekişmelerini ve rakip grupların saldırgan kampanyalarını aşacak hayalet bir imparatorluğu devralmaya hazırlanıyordu. Kendi hakkıyla, Aurelio'nun mirasını tanımlayan sessiz egemenliğin koruyucusu olacaktı. F B I'ın Aurelio'yu takibi amansızdı. Sayısız saatler uydu görüntülerini taramak, cep telefonu sinyallerini izlemek ve finansal verileri analiz etmekle geçti. Ancak her yaklaşım bir duvara çarptı. Dağın arazisi, kolluk kuvvetlerinin delil toplama girişimlerini içine çekti. Yetkililer bir anlık görüntü yakaladıklarında, bir konvoy, bir sığınak, bir dört dört araç, algılanamaz şekilde tasarlanmış bir sistemle karşılaştılar. Dağ patronunun operasyonları her zaman bir adım öndeydi. Tek bir ajansın kontrol edemeyeceği kadar geniş bir sahnede oynanan bir kedifare oyunuydu. Aurelio'nun yönetimi, Straight dağlarda bir hayalet olarak kalıyor, varlığı inşa ettiği sağlam yollarla, topladığı vergilerle ve sunduğu korumayla hissediliyor. Ona sadece korkudan fazlasını borçlu olan bir topluluğa. Kurduğu imparatorluk sadece tüneller ve sığınaklardan oluşan bir ağ değil. Geleneksel güçle sızmaya direnen, titiz kontrolün, hesaplanmış ittifakların ve Sierra halkına sarsılmaz bağlılığın temelleri üzerine inşa edilmiş yaşayan, nefes alan bir kale. Bu, tüm zorluklara rağmen bir imparatorluğu gösteriş ve ihtişamla değil, stratejiyle, sadakatle ve yüksek dağ yaşamının kopmaz bağlarıyla kuran bir adamın hikayesi. Filmin son anlarında, kamera engebeli arazide gezinirken, izleyiciye Aurelio'nun sessiz hakimiyetinin net bir resmi bırakılıyor. Dağlarda bir hayalet olarak kalıyor, varlığı inşa ettiği sağlam yollarla, topladığı vergilerle ve sunduğu korumayla hissediliyor. Ona sadece korkudan fazlasını borçlu olan bir topluluğa. Kurduğu imparatorluk sadece tüneller ve sığınaklardan oluşan bir ağ değil. Geleneksel güçle sızmaya direnen, titiz kontrolün, hesaplanmış ittifakların ve Sierra halkına sarsılmaz bağlılığın temelleri üzerine inşa edilmiş yaşayan, nefes alan bir kale. Bu, tüm zorluklara rağmen bir imparatorluğu gösteriş ve ihtişamla değil, stratejiyle, sadakatle ve yüksek dağ yaşamının kopmaz bağlarıyla kuran bir adamın hikayesi.